Merhaba, bugün Ramazan ayımızın vazgeçilmez olan güllaç tatlısını sizinle beraber yapacağız. Öncelikle sütümüzü ocakta ısıtıyoruz. bir kiloya iki yüz gram kadar şeker ilave ediyoruz. Şöyle tepsimize biraz süt döküyoruz. Süt çok sıcak veya çok ılık olmayacak. İkisinin arasında olacak. beş yaprak tepsinin altına, beş yaprak da tepsinin üstüne ilave edeceğiz. Normalde altı yedi yaprak oluyor ama ince olması daha lezzetli olduğu için ben bu şekilde tercih ediyorum. Arasına ilave süt dökeceğiz. Tekrar süt alalım. Evet arkadaşlar, ondan sonra dilediğimiz gibi içine istediğimiz üründen koyabiliriz. Çilekli olur, cevizli olur. Ama genelde Ramazan'da cevizli daha çok tüketildiği için, daha lezzetli olduğu için biz cevizli muzlu yapacağız. Cevizimizin beyaz olmasına dikkat edelim. Eğer esmer ceviz olursa güllaçta kararma yapabilir.
Evet arkadaşlar, şimdi üst patını ilave edeceğiz. Biraz süt dökebilir miyiz? Tamamdır. Biraz süt alalım. Gene aralarına süt ilave ediyoruz. Bir pat daha alsak yeterli. Güllaçımızın ince olmasına dikkat etmeliyiz.
Şimdi arkadaşlar bu bitti. Sadece süslemesi kaldı. Bu sanayi tipi olduğu için hani evde bazen insanlar şu anda pandemi sürecince yalnız veya iki kişi, üç kişi olabiliyor. Bunun için de tek kişilik veya iki kişilik yapabiliriz. Şimdi bunu da size göstereceğiz. Şu şekilde arkadaşlar yapıyoruz. İşte mesela ben çilekli seviyorum. Tek kişilikler muhtemelen iki tane güllaçtan çıkıyor. İki yaprak güllaçtan. Şu şekilde katlıyoruz. Kaselerde yapacağımız için. Üzerine sütümüzü ilave ediyoruz. Tekrar kapatıyoruz arkadaşlar. Tekrar süt ilave ediyoruz. Bu cevizli, hani söylemiştim, e, belki ikisi de aynı lezzeti sevmeyebilir. İşte diğerinde muzlu yapabiliriz. Tekrar katlıyoruz. Tekrar süt ilave ediyoruz arkadaşlar.
Ara ara süt ilave edebiliriz. Tamam, onu alabiliriz Hülya Hanım. Böyle tek kişilik veya çift kişilik yapmak istiyorsak arkadaşlar bir kilo süt, iki yüz gram şeker ilave ediyoruz. Süt ısındıktan sonra şekeri ilave etsek daha iyi olur. Ee, evde rahatlıkla yapabilirsiniz iki yaprak güllaçla beraber. Şimdi süslemeye geçeceğiz. Bu çilekli çikolatalı demiştim. Bu da muzlu. Bizim vazgeçilmez olan fıstığımız. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bu da çilekli çikolatalı demiştik. Rendelenmiş çikolatayı hazırlıyoruz, kenara bırakıyoruz. Çikolatamızı döküyoruz. Üzerine de çilek ilave ediyoruz. Diğer muzu da getirebilir miyiz? Diğer muzu oradan soyup da. Bunu da soyabilir miyiz? Şimdi diğer muzlu cevizli güllaçımızın süslemesini yapacağız. Bunun için önceden hazırlanmış cevizlerimizi üzerine koyuyoruz.
Şimdi muzlarımızı ilave edeceğiz. Süslemede ister kırık ceviz, isterseniz de süslük fıstık kullanabilirsiniz. Biz fıstığı tamamıyla toz haline getirmiyoruz. Daha görsel, daha lezzetli olsun diye. Herkese afiyet olsun. Herkesin hayırlı Ramazanlarınız olsun.